Merhaba arkadaşlar. Bilmiyorum, internette galiba bir sıkıntı var. Biraz önce bir girmekte zorlandım. Aleyküm selam, hoş geldin. Yani internet yavaş gibi görünüyor arkadaşlar. Bilmiyorum ama Ömer hoş geldin. Evet, Lopez geliyor musun Lopez? Egemen seni bekliyorum. Tamam, Egemen gelirse Egemen'i bekliyorum. Niye gelmiyor? Egemen hadi. Allah Allah. Tamam. Egemen de geldiğine göre Ahmet Burgucu. Selamun aleyküm Ahmet, hoş geldin. Tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, Edgar'dı bugün kasacağız inşallah. Arkadaşlarla, ekibimle beraber bakalım Edgar'dı bugün. Abi sesim nasıldı? Muhteşemdi. Bu arada ben dükkana girmedim daha. Ne veriyor dükkanda? Byron. Ücretsiz bunu veriyor. Ücretsiz bu var. Evet arkadaşlar, hazır verin. Şirin miydi diyor. Şirindi. Abiciğim cızırtılı demiş. Ne cızırtılı kanka? Allah Allah, cızırtılı olan ne? O sorunu çöz demiş. Cızırtılı ses. Nasıl oluyor ki arkadaşlar? Bilmiyorum vallahi şu an. Cızırtı neden dolayı olabilir? Acaba şöyle söyleyeyim. Mesela Omlet'le YouTube ortak yayını yaptığında cızırtı olmuyor. Ama acaba e, şeyden dolayı mı? Siz söyleyin. E, Nimo'da mı sıkıntı var acaba? Nimo'da sıkıntı olabilir arkadaşlar. Nimo YouTube ortak yayını yapıyorum. Nimo'da mı sıkıntı var acaba? Şirindi kardeşim. Bu arada bir şey soracağım. Nimo'da ses cızırtılı mı geliyor Nimo'da? Nimo'daki arkadaşlar sesim cızırtılı mı? Bakın o zaman şöyle bir şey yapayım. Bir dakika. Arkadaşlar şöyle bir şey yapalım o zaman. Omlete geçelim. Omlet YouTube ortak yayını yapalım. Tamam, şu maç bitsin. Ee, YouTube omlet ortak yayını yapalım. Bekleyin. Aynen aynen. YouTube omlet ortak yayını yapacağım arkadaşlar.
Tamam, YouTube omlet ortak yayını yapacağım. Bilginiz olsun. Eyvallah eyvallah canım kardeşim. O kapıyı açmasan o golü atamazdım ben ya. Canımın içi ya, kapıyı açtı golü attım valla. Tamam arkadaşlar. Güzel, on beş abone olmuş. Güzel kardeşim benim. Tamam, şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Ee, güzel. Golümüzü de attık. Aynen, omlet yapalım arkadaşlar o zaman. Nimo'dan çıkalım. Omlet YouTube ortak yayını yapacağım. Bilginiz olsun. Omlete geçiyorum arkadaşlar.